Fed toplantısı öncesi dünya borsalarından karışık sinyaller geliyor. Amerikan borsalarında küçük adımlarla yeni zirveler görüyoruz. Gelişmekte olan piyasalar Çin'in yavaşlaması baskısı altında kalmaya devam ediyor. Endekslerdeki yükselişe karşın alt detaylar rahatsızlık verici. Ekonominin açılmasına duyarlı enerji, havacılık, otomotiv ve demir-çelik gibi döngüsel hisseler yükselişe katılamıyor. Emtia piyasalarında enerjiden endüstriyel metallere, altından tarım ürünlerine uzanan genele yaygın satış dikkat çekiyor. Borsa İstanbul hızlı yükseliş sonrasında 1540 direnci çevresinde soluklanıyor. Sanayi hisseleri otomotiv ve demir-çelik öncülüğünde gerilerken bankalar ve havacılık pozitif ayrışıyor. Arçelik, Ford Otosan, Şişecam ve Tüpraş pozitif ayrışan az sayıda sanayi şirketi arasında yer alıyor. Amerikan vadelileri ve Asya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 1510 ve 1550. Bankaların sanayi hisselerini yenmeye devam etmesini bekliyoruz. Akbank sektöre göre daha iyi performans gösterebilir. Beklentilerin çok üzerinde kar açıklayan Türk Telekom hissesinde pozitif piyasa tepkisi öngörüyoruz. Teknik olarak Doğan Holding, Sabancı Holding, Tekfen, Ford Otosan, Tüpraş, Türk Hava Yolları ve Anadolu Efes hisselerini beğeniyoruz. Bugün açıklanacak tüketici enflasyonu beklentimiz %2.8, piyasa beklentisi ise %2.6. Tahminimiz üzerinde riskler yukarı yönlü. İTO verisi biraz daha kötü bir rakam gelebileceğini işaret ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.